Abi herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Sizlerin karşısına ilk Sneak Peek bölümüyle geliyorum. Sneak Peek bölümlerinin devamını da kaçırmamak için mutlaka kanala abone olmayı ve aktif süren bir çekilişimiz var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Şu an ekranda zaten videosu dönüyor. Krampushash çekilişine katılmak istiyorsanız efendim tek yapmanız gereken videoya like atmak ve kanalda abone değilseniz abone olup bildirim çubuğunu açmak arkadaşlar. Bunun sonrasında çekilişe katılmış olacaksınız ve aranızdan 6 kişiye bu kostümü ben hediye edeceğim. Ve 14'ünde de bu kostümleri çekilişte kazanan şanslı isimlere göndereceğim arkadaşlar. Ve tabii ki de çekiliş kazananlarına ulaşabilmem için videonun yorumlar kısmına da eğer Discord kullanıcı adınızı yazıyorsanız Discord eşittir işte kullanıcı adınız, Instagram'ınızı yazıyorsanız da Instagram diye belirtip Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın diyeyim. Hemen bu ilk Sneak Peek bölümüne bir geçeyim. Evet arkadaşlar, bu Sneak Peek bölümünde özellikle sizlere abi yeni kutu sisteminden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi kutular kaldırıldı. Peki yeni ilerleme sistemi nasıl olacak? Bununla alakalı size bilgiler vereceğim ve görmüş olduğunuz gibi şu an Supercell'in biz partnerlere sağlamış olduğu test hesabının içerisinde. Her şeyden önce Brawl Pass'in içini göstermek istiyorum. Çünkü Brawl Pass'te sizlere anlatmam gereken bazı detaylar var. Hemen Brawl Pass'e tıkladığımda arkadaşlar burada İlk kademede Jel Ayıcık Nita'nın verildiğini görüyorsunuz ve direkt böyle baktığımızda mega kutu, büyük kutu ve savaş kutusu yerlerinde güç puanlarını görüyoruz, altınları görüyoruz arkadaşlar ve kredilerin yanı sıra kroma kredilerini de görebilirsiniz burada ücretsiz kısmında. Yani Brawl Pass'in içindeki en büyük değişiklik kutuların yerine gelen altınlar, güç puanları, işte kroma kredileri veya normal krediler şeklinde arkadaşlar bu şekilde sıralanıyor. Hızlı hızlı geçeceğim. Brawl Pass'in içini görüyorsunuz abi şu an. Yani durumlar böyle. Peki en çok merak edilen konulardan biri, eğer ki Brawl Pass'i bitirdiğimizde biz kutu kasabiliyorduk. İşte her jetondan, her 500 jetonda bir büyük kutu kasıyorduk arkadaşlar. Peki bunun yerine ne olmuş? En sona geldiğimizde burada bonus ödüller diyor ve altına bir not düşmüşler. Brawl Pass'i tamamladığında her 500 jeton için yine aynı şekilde bu sefer farklı olaraktan ekstra bir ödül kazanırsın diyor. Yani bu da 145 altın kazanıyoruz her 500 jeton için. Ayrıca 40 tane güç puanı kazanıyoruz ve 25 tane de kredi kazanıyoruz arkadaşlar. Yani her 500 jetonda bir bu ödüllerin hepsini bir kere de alacağız, onu da söyleyeyim. Ya bir şunu da söyleyeyim, Brawl Pass'i bitirmeden önce 12 Aralık'a kadar, yani güncelleme gününe kadar Brawl Pass alırsanız sizlere güncelleme günü 80 elmas ücretsiz bir şekilde dükkan kısmından Supercell tarafından hediye edilecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Brawl Pass'teki veya herhangi bir yerdeki biriktirdiğimiz kutuları, güç puanlarını vesaire güncellemeden önce almalı mıyız yoksa almamalı mıyız sorusu gerçekten çok soruluyordu. Hangisinin daha avantajlı olacağı soruluyordu arkadaşlar. Bununla alakalı çok kısa bir bilgi vereceğim. Ne yapmanız gerektiğini bence anlayacaksınız. Öncelikle arkadaşlar kutuları veya işte güç puanlarını güncellemeden önce kendinizin açmasıyla Brawl Stars'ın güncelleme günü otomatik toplaması arasında hiçbir fark yok. Sadece şöyle bir ayrıntı var. Eğer ki hesabınız max değilse arkadaşlar buradan kendi istediğiniz karakteri güç puanlarını vermek veya mega kutularından çıkan güç puanlarını kendi istediğiniz bir karaktere vermek hesabı max olmayan biri için daha avantajlı. Eğer hesabınız max veya max'a gerçekten çok yakın ise kutularınızı ve güç puanlarınızı açmayabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar onlar neye dönüşecek ben size hemen göstereyim. İşte arkadaşlar onlar buna dönüşecek. Güç puanları savaşçıları yükseltmek için kullanılır diyor. Brawl Pass ve kupa yolundan toplanabilirler. Maksimum 4000 taneye bu arada sahip olabileceğiz. Yani bu ne demek oluyor? Artık oyunda bildiğiniz gibi daha önceden güç puanları ayrı ayrı karakterlere çıkardı arkadaşlar. Artık öyle olmayacak. Biz bu güç puanlarını mesela buradan toplayalım hemen.
160 güç puanı mesela aldık. Ne oldu? Tüm savaşçılar için güç puanı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve buradan karakter yükseltmeye geldiğimde istediğim karakteri yükseltebileceğim. İstiyorsam Nita'yı yükseltirim. İstiyorsam gelirim burada Gale'ı yükseltirim. İstiyorsam bunu giderim Colette'e kullanırım arkadaşlar, bu şekilde. Yani kısacası kutulardan karakterlere özel çıkan güç puanları arkadaşlar artık Brawl Stars'ın içerisindeki en fazla 4000'e kadar biriktirilebilen para birimlerine dönüştürüldü. Tüm savaşçılar için güç puanı şeklinde toplayacağız ve istediğimiz karaktere verebileceğiz. Bence burada güzel yapmışlar. Zaten kutular kalktığı için artık her karakter için özel olarak toplayamayacağımız için bu şekilde bir para birimine dönüştürülmüş. Ve 4000'e kadar biriktirebiliyorsunuz. Bu da bence gayet güzel ve mantıklı olmuş. Evet, geldik arkadaşlar kredileri anlatmaya. Ondan da önce tabii buraya girmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar, Brawl Pass'in hemen yanında bir El Primo simgesi var. Bu bizim yıldız yolumuz abi. Star savaşlarını aç diyor. Ve ikiye ayrılıyor. Star yolu ve kromatikler diye ikiye ayrılıyor. Star yolunda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde normal krediyle açılabiliyor buradaki savaşçılar. Ve istersek de buradan direktmen elmasla da bitirebiliyoruz. Peki bu kredileri nereden elde edebileceğiz? Brawl Pass, kupa yolu, dükkandan, görevlerden ve mücadelelerden arkadaşlar bu kredilere sahip olabileceğiz. Ve peki bu krediler ne işe yarıyor? Hemen şöyle geleceğim arkadaşlar Brawl Pass'e. Mesela bir tane kredi alayım. 85 kredi aldım. Laps ne oldu? El Primo'yu açmış bulundum arkadaşlar. Bakın burada direkt ben El Primo'yu açtım. Farkındaysanız direkt El Primo'yu açtık ve bu şekilde haydi diyoruz. Hemen arkadaşlar yeni bir süper ender savaşçı açmaya başla diyor. Ve burada Jessie'den bize hemen kaldığım kredilerden devam ediyor. Haydi diyor. Mesela buradan aldım abi. Jessie için de almaya devam edeceğim şimdi ben buradan. Ve Jessie'yi de açtık mı hocam? Yok, Jessie için birazcık fazla istiyor. Bu arada onu da bir göstereyim sizlere. Muhtemelen daha açmadık. Evet, onu da bir göstereyim sizlere. Mesela burada elmasla alınabilecek şey düştü. Elmasla da tamamlayabiliyoruz eğer istersek. Ender karakterler için 160, süper ender karakterler için 430 kredi, destanslar için 925 kredi, gizemliler için 1900 kredi isterken efsaneviler için ise arkadaşlar gördüğünüz gibi 3800 kredi istiyor. Star yolundaki ilk efsaneviyi alırsanız ilk efsaneviniz %50 indirimli olacak arkadaşlar. Yani normalde 3800 kredi ama İlk efsanevinizi buradan aldığınızda %50'lik bir indirim sağlanacak. Evet, mesela arkadaşlar bu tek seçimli haklarda yanındaki karaktere geçemiyoruz gördüğünüz gibi. Bu kademe bu mesela Jessie açtıktan sonra açılacak. Ama Brock'a kadar bir gelmeye çalışalım bakalım biz. Yeni bir ender savaşçı açmaya başla ve bize iki tane karakteri açabileceğimizi söylüyor. Evet, ikisi arasında tercih yaptırıyor arkadaşlar bana. Hangisini seçsem diyor. Bro açalım. Bro seç diyorum. Mesela bunu seçtik. Sonradan da değiştirebiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Değiştir diyor, evet. Buradan Barley'e de geçebilirim. Barley'e geçmek istiyorum mesela. Bak Barley'e geçtim. Mesela geldim değiştir dedim. Bro'ya geçtim. İkili seçenek sunuyorsa o şekilde gidebiliyoruz. Bak burada ikili var. Sonra Barley var. Burada tek seçenekler yine altında yazıyor. Yani birazcık ilerlediğimizde arkadaşlar üçlü seçenekler de geliyor gördüğünüz gibi. Son olarak arkadaşlar bizlere mesela burada tam kredileri topladığımızda değiştirme imkanı sunuyor ve burada tekrardan Barley'i de seçebiliyorum. Ya da yok ya ben bunu seçiyorum diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya değiştir deyip Barley'i de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz Star yolunda. Star yolunda ne zaman bir savaşçı çıkarsak savaşçı açma işlemlerinizi yeni savaşçı ilerlemesiyle değiştirebilirsiniz diyor. Yani ne demek istiyor? Emz'i yükseltmeye devam ediyoruz. Emz için kredileri topladık ve yeni bir savaşçı geldi. Oradaki ilerlememizi atıyorum efsanevi geldi. O efsanevi bile aktarabileceğiz. Ama tabii bir efsanevi daha önce açmamışsak onu arkadaşlar bu kredilerimizi aktaramıyoruz. Yeni karakter Star yoluna geldiği zaman arkadaşlar her zaman ilk başta yer alacak. En solda, yani Emz'i şu köşesinde gibi düşünün. Ve 7 günlük bir tercih penceresi oluşacak. Atıyorum Emz'de bir ilerleme kat ettik. O Emz'deki ilerlememizi o karaktere aktarabilmemiz için. Eğer ki yeni karaktere ilerlememizi vermezsek arkadaşlar, ilerlememizi geçirmezsek o 7 gün içerisinde yeni karakter Star yolunun ta en sonuna gidecek. En son gelen karakter olduğu için bunu da belirteyim. Ve ilerledikçe abi işte efsanevilere vesaire de gelebiliyoruz. Bu şekilde gidiyor. Peki bunun sonunda ne oluyor? Tüm karakterleri açarsak ne oluyor arkadaşlar? Sizlere biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle ilerledikçe abi en sonda ay şöhreti 1 yazıyor abi gördüğünüz gibi. Peki bu şöhret olayı ne? Tıkladığımızda burada bize anlatıyor ve diyor ki topladığın krediler sana daha fazla şöhret kazandırır. Şöhretin profilinde görünür. Böylece ne kadar ilerlediğini herkese gösterebilirsin. Buradaki olay şu ki arkadaşlar, kromatik olmayan tüm karakterleri eğer ki çıkarttıysanız bu noktadan sonraki bütün topladığınız krediler normal krediler, bakın şöhret ilerlememize gidiyor. Ve şöhret ilerlememiz oyunun içerisinde profilimizde bu şekilde arkadaşlar şöhret kısmında gözüküyor. Peki bu ne işe yarayacak? Şu anlık arkadaşlar sadece kozmetik olarak, yani sadece profilin yanında bir görüntü olarak insanlar ne kadar ilerleme kat ettiğimizi gösterebileceğiz. Ancak Supercell'in Brawl Talk'ta da bahsettiği üzere bu şöhret kısmını daha da detaylı bir şekilde, daha fazla yerlerde, daha efektif bir şekilde kullanabileceğiz. Yani ileride çok böyle güzel olabilecek bir özellik, bunu da söyleyeyim. Özellikle hesabı max olanlar ve oyunun içerisinde yapacak bir şey kalmayan oyuncular için gerçekten bulunmaz bir nimet, onu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim kromatikler kısmına. Gördüğünüz gibi kromatik karakterler var. Kromatik karakterleri artık kroma kredileriyle ve elmaslarla alabileceğiz. Kroma kredileri kromatik savaşları açmak için kullanılır. Bu kredileri kupa yolundan ve Brawl Pass'ten toplayabilirsiniz diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve buraya ek olaraktan dükkana da arkadaşlar gelecek. Ücretsiz ödül olarak da gelebilir veya elmasla da alabileceğimiz şekilde. Hesapta maksimum arkadaşlar 5000 tane kroma kredi biriktirebiliriz. Ve abi kroma kredilerindeki en önemli detaylardan birini de sizlere söylemek istiyorum. Buster şu an 1500 kroma kredi açılabiliyor. Ve gördüğünüz gibi elmas değeri de farklı onun. Neye göre ayarlanıyor? Tabii ki de bildiğiniz gibi kromatik karakterler arkadaşlar. İlk geldiğinde efsanevi statüsünde, sonra da gizemli destansı diye düşüyor. Buradaki muhtemelen kroma kredilerin hepsine 500 yazılmış Buster haricinde ama onlar da değişebilir diye düşünüyorum. Tabii tam olarak emin değilim. İlk çıktığında her zaman için efsanevi olduğu için daha pahalı oluyor ve sonra enderliği düştüğü için kroma kredisi de otomatik olarak düşecek. Buradaki fark da bu. Bu arada şunu da söyleyeyim unutmadan. Star yolunda arkadaşlar istediğimiz bir karakteri kredisini toplamadan direkt ben elmas ile açabileceğiz. Aynı şekilde istediğimiz bir kromatik karakteri de kroma kredisini toplamadan elmas ile açabileceğiz abi. 16. sezon Brawl Pass ile birlikte gelecek olan karakteri direkt ben elmas alabilecek miyiz? Hayır. Eski Brawl Pass'teki kural geçerli abi. 30. kademeye gelmeden karakteri alamayacağız. Ve arkadaşlar sıra geldi kupa yolunu sizlere bir göstermeye. Kupa yolunu bildiğiniz gibi artık kutular vesaire kalktığı için onların yerine arkadaşlar her zamanki gibi Brawl Pass'te de gördük bunu. Krediler, altınlar ve güç puanları, yani mesela bu güç puanı önceki ödülleri almaya gidiyor.
Artık demiştim hani bu güç puanları tüm savaşçılar için kullanılan güç puanları biriktirilen güç puanlarına para birimlerine dönüştürüldü. Bu şekilde arkadaşlar bunları da toplayabileceğiz. Gördüğünüz üzere efendim kupa yolu da bu şekilde değişti. Hızlı hızlı geçeyim abi. Siz artık birazcık yavaşlatıp bakabilirsiniz. Çünkü bayağı uzun kupa yolu bildiğiniz gibi ve ödüller bu şekilde değiştirildi arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Yani kutuların yerine altınlar, güç puanları, efendime söyleyeyim krediler vesaire arkadaşlar almış durumda. Bu şekilde 50.000 kupanın da bakalım be. 50.000 kupanın da ödül arkadaşlar gördüğünüz gibi 80 kredi. Evet, ay şöhreti 1 diyor arkadaşlar. Laps diye çıktı gördüğünüz gibi. Peki arkadaşlar sıra geldi. Eğer ki max bir hesabınız varsa veya max'a yakın bir hesabınız varsa durumlar nasıl şekilleniyor? Bir de sizlere onu göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm karakterlerin maksimum seviye ve artık savaşlar kısmı bu şekilde değişti görmüş olduğunuz gibi. Dükkan kısmı ile alakalı şu ufak bilgiyi de vereyim. Dükkandaki günlük kısmı artık kalkıyor. Ancak Supercell bizlere günlük ücretsiz hediye vermeye devam edecek. Belki de gelecekte tekrardan günlük kısmını da açacaklarını söylediler. Günlük bölümü yani tamamen artık dükkandan kaldırılacak. Onun yerine ücretsiz ödüller kısmı açılacak arkadaşlar. Ve buradaki olası ödüllerimiz altın yıldız puanı, krediler ve kroma kredileri. Evet, max bir hesaptaysanız şöhrete hemen tıkladığımızda arkadaşlar burada şöhret kısmımız var. Max hesaptayız artık. Max hesapta alabileceğimiz bir şey yoksa gördüğünüz gibi buradaki tüm kroma kredilerimizi şöhrete aktarabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir aktaralım. Hemen hepsini aktarsam ne olur acaba? Dur bakayım. Bu şekilde hepsini bir aktarayım abi. Şu bütün kroma kredilerimi aktardım ve gördüğünüz gibi şu an ay şöhreti 2 oldum arkadaşlar. İkinci kısmı ilerledim. Birazcık daha arttırsam ne olur? Ve şu an Mars şöhreti oldum. Ve en son olarak da arkadaşlar şu an Mars şöhreti 2 oldum. Ve Mars şöhreti 3'te arkadaşlar durum şu şekilde gözüküyor. Profil ikonumuzun solunda gördüğünüz gibi tıkladığımızda 3 şeklinde gözüküyor. Ve en sona gelmek için de 13.500 tane toplamamız gerekiyormuş. Ve şu an ise arkadaşlar gördüğünüz gibi Satürn şöhretine geldim. Ve arkadaşlar şu anda Güneş şöhretine geldim. Burada bırakacağım abi. Güneş şöhreti sol üstteki profilimde efsane duruyor gerçekten ve Güneş şöhretinden daha da ileriye çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yıldızlar vesaire var, yani bu şöhret bölümünü Supercell bayağı bir uzun yapmış. Ve ben en son gelinecek güneş şöhretine kadar da geldim arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istedim. Şöhret bölümünün esprisi de bu şekilde. Hem bizi görenler bu şekilde şöhret bölümünden bizi görebiliyor, ne kadar ilerleme kat ettiğimizde kozmetik bir şekilde diğer insanlar görecek. Hem de arkadaşlar kendi profilimizin yanında bu şekilde gözükmüş olacak efendim bu şöhret simgeleri. Evet, eğer ki max bir hesabımız varsa dediğim gibi sadece şöhret kısmı gözüküyor kromatiklerde. Yıldız yolunda da arkadaşlar yine sadece şöhret kısmı gözüküyor. Yani buradan atıyorum Brawl Pass'e geldim mesela, bir tane kredi aldım. Normal kredi de alsam arkadaşlar bakın güneş şöhretine gidiyor gördüğünüz üzere. 200 şöhret ekleyebiliyoruz 100 tane kroma kredisine Ya da istersek normal krediyle de bu barı doldurmaya devam edebiliyoruz. Evet, oyuna yeni eşyalar da eklendi. Birincisi arkadaşlar Crow'a gelen eşya. Güçlü gizemli eşya diyor efendim. Bu eşya sayesinde Crow'un zehri arkadaşlar %10 artacak. Bir diğeri Leon karakterimizde. O da efendim sis dalgası diyor. Bildiğiniz gibi süperi bir görünmezlikti Leon'un ve bu görünmezlik süresi 1 saniye arkadaşlar uzayacak bu eşya sayesinde Leon. Sandy'ye de arkadaşlar bir tane eşya eklendi. Sert fırtına da altında yine bir gizemli eşya. Kum fırtınasının içindeyken abi aldığı hasarı %10 azaltacak Sandy'nin. Yine bir gizemli eşya geliyor. O da efendim yapışkan dikenler Spike. Spike bu eşya sayesinde arkadaşlar süperi artık %50 daha etkili yavaşlatabilecekmiş. Yani süperi %50 daha fazla yavaşlatacak. Güzel bu arada. Son olarak arkadaşlar sizlere yeni gelen buff ve nerflerden bahsetmek istiyorum. Bu arada videoda verdiğim oranlar karakterlerin birinci seviyesi için geçerli arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen buff'lara devam edelim. Mr. P ana hasarı artırıldı arkadaşlar 720'den 760'a, yani %5'lik bir artış var. El Primo süper hasarı arttırıldı 800'den 960'a, yani %20'lik bir ulti hasarı geldi. Colt ana saldırı mermi hızı arttırıldı 3804'ten 4000'e %5'lik bir artış. Jessie Taret'in canı arkadaşlar arttırıldı. 3000'den 3300'e arttırılmış. %10'luk bir artış. Bull süper hasar arttırılmış 800'den 960'a, yani %20'lik bir artış. Bibi ana canı artırılmış 4400'den 4600'e %5'lik bir artış var. Dynamike ana saldırısında dinamitlerin patlama süresi düşürülmüş. Yani daha hızlı artık dinamitleri patlatabilecek. Bu da bir buff arkadaşlar. Nerf'lerden bahsedecek olursam Otis'in ana hasarı düşürülmüş 460'tan 440'a. Griff ise süper vuruşunun tekrar süperini şarj etme miktarı azaltılmış 102'den 92'ye. Buster ana hasarı azaltılmış arkadaşlar 1580'den 1480'e ve ana canı da azaltılmış. Buster'ın 5000'den 4800'e düşmüş. Gale ana saldırısının süperini şarj etmesi azaltılmış 120'den 90'a. Yani %25'lik bir düşüş var Gale'da. Bu önemli bir oran ve Gale'a yine bir nerf. Süper vuruşunun tekrar süperini şarj etme miktarı da azaltılmış 170'ten 100'e ve kasırga aksesuarının süresi de düşürülmüş 200'den 100'e. Abi bu videoyu burada noktalandıracağım. Sizlere değişen sistemle alakalı bilgileri vermeye çalıştım. Umarım da anlatabilmişimdir. Yine anlamadığınız yerler olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepsini cevaplamaya da çalışacağım. Ve onun haricinde dengeleme değişikliklerinden bahsettim. Umarım da izlerken keyif almışsınızdır. Çekilişe de mutlaka katılmak için kanala abone olup bildirimleri de açmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.